Gözlerim kapkara, içim
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana, zaten biliyorsunuzdur. Şimdi bugün sizlere ne videosu çekeceğim arkadaşlar? TikTok ve Instagram Reels çekimlerime nasıl hazırlandığımın videosunu çekeceğim. Bu arada dün biz Aquapark'a gitmiştik. Çok eğlendik. Onun videosunu da Zeybek ailesinden falan bulabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli bir Aquapark tatili arası oldu bizim için. Şimdi ilk öncelikle bugün bir duşa gireceğim. Genelde zaten Reels çekimlerinden önce ben bir duşa giriyorum. Hem saçlarım falan daha düzelsin diye, tipimi toplayayım diye. Daha sonra birazcık süsleneceğiz, makyaj yapacağız ve kombinimizi ayarlayıp çekimlerimize başlayacağız. Sizlere bu aşamaları nasıl yaptığımın hepsini göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı unutmayın. Sizleri de çok seviyorum. Videoya geçmeden önce burada şeyden de bahsedeyim. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilmeniz açısıyla Instagram hesabım tuanazeybek_ ve TikTok hesabım whoistuana_'den beni takip edebilirsiniz. Hadi o zaman çıkalım. İlk önce duştan çıktıktan sonraki giyeceğimiz şeyleri ayarladıktan sonra duşa girelim.
Normalde
Açıkçası kafamda oluyordu bir kombin fikri. Ama bugün hiçbir fikrim yok. Bu ikisi arasında açıkçası kararsız kaldım arkadaşlar.
yok.
Böyle bir kot şort mu giysem yoksa bu sporcu tight tarzı bir şey mi? Birazcık kararsızım.
Bu arada biraz
Birazcık yandık. O yüzden bakın şuralarım falan yandı. Ve güneş kremimi o kadar sürekli yeniledim ki ona rağmen nasıl yanmayı başardığımı gerçekten anlamıyorum. Nasıl bir artık yanma kapasitem varsa. Şimdi bir de üst bakacağım. Ona göre karar vereceğim.
arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi bu ikisini giymeye karar verdim. Bunları buraya koydum. Şimdi o zaman ben bir duşa girip geliyorum.
bu arada durum.
Duştayken de kendi yaptığım playlistimi dinleyeceğim. Kendi playlistimi size göstereyim. Bir dakika. Açayım bir arkadaşlar. İngilizce olan. Yes, şu. İstiyorsanız bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi duştan çıktım. Bayağı kararmışım ya. Aşırı derecede ten rengim değişmiş. Irk değiştirmişim resmen. Bu arada üstümü değiştirdim. Şimdi size kombinimi göstereyim. Kombinim bu şekilde oldu. Bence bunun ikisi daha güzel oldu. Çizgiliyle sonradan bir beğenemedim. O yüzden bunları giyme kararı aldım. Bunlar da bu şekilde. Şimdi tekrardan banyoya geldim. İlk önce arkadaşlar reels çekmeden ya da işte TikTok çekmeden önce dişlerimi fırçalayacağım. Diş temizliği önemli. Da benim fırçamın başlığı nerede? Başlığını buldum. Yani şöyle bir şey var. Bunun şarjı bitti ve o yüzden şimdi şarja takacak zaman yok. O yüzden bakın şu an çalışmıyor. Normal fırçalayacağım.
Şimdi dişlerimizi fırçaladık arkadaşlar. Yüzümü zaten banyoda yıkadığım için burada ek olarak yüz bakım rutini yapmayacağım, uygulamayacağım. Saç spreyi sıkıyorum. Dün klordan dolayı saçlarım çok fazla sertleşti. O yüzden bugün birazcık saç yağı falan kullanacağım. Ama saç yağı saçım kuruduktan sonra sürülmem gereken bir şey olduğu için onu şimdi kullanmayacağım. Saçımın ayrımı bile karışmış. Neyse, onu birazdan düzeltiriz. İlk öncelikle saç açma spreyiyle, herhangi bir saç açma spreyi olabilir. Biz Dali'ninkini kullanıyoruz. Bir de bizde bu var bakın. Şöyle mangolu. Çok güzel kokuyor. Evet. Şimdi saçımı çok hafif bir kurulamam lazım. Bakın burada saç havlusu var. Çok hafif bir böyle sıkacağım. Çünkü saç kremimi sürdüğümde saç kremi suya karışmasın diye saçıma karışmasını istiyorum. Tamam. Şimdi burada böyle bir saç kremimiz var. Elektriklenme önleyici. Elidor'un. Bunu elime sıkıyorum. Şu kadar bir şey yeterli oluyor. Sonra saçımın uç kısımlarına iyice bu şekilde sürüyorum ve böyle de. Arkadaşlar şimdi video çekeceğim için çok hafif bir makyaj yapacağım. Çünkü ben pek filtre kullanmayı sevmiyorum. Önceden filtre çok kullanıyordum. Ama böyle artık pek de filtre kullanasım gelmiyor içimden. O yüzden böyle hafif bir makyaj yapacağım. Öyle sonra çekimlere başlayacağız. İlk öncelikle çok hafif, çok hafif bir şekilde gözlerimin altını kapatacağım. Görüyorsunuz sadece şu kadar. Bu şekilde iyice oturtuyorum. Bu arada asla ama asla kapanmayan göz altlarımı görüyorsunuz. Neyse. Şimdi allık süreceğim. Ben allık kullanmayı çok seviyorum arkadaşlar. Yani böyle yaz kış benim için vazgeçilmez bir makyaj malzemesi allıktır. Böyle kırmızı ya da pembiş yanaklar bence çok tatlı duruyor. O yüzden zaten allık uçucu bir şey olduğu için birazcık süreceğim. Yani şu görüyorsunuz ama bu o kadar pigmentli bir şey ki.
Bunu ben normalde nasıl dağıtmam gerektiğini bilmiyordum. Asla bilmiyordum. Ama ondan sonra böyle ah çok fena oldu. Ondan sonra işte böyle deneye deneye işte yok sponge'la denedim. Olmadı. Parmaklarımla denedim. Olmadı. Deneye deneye böyle fırçayla dağıtmayı buldum ve baktım ki fırçayla daha güzel dağılıyor. Hem de daha hafif duruyor. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde yanmış bir efekt veriyor. Hatta bana soruyorsunuz bazen yorumlarda. Ben cevaplayabildiklerimi cevaplıyorum ama buradan da söyleyeyim işte yandın mı yoksa işte allık mı falan. Yanıyorum tabii ki ama allık da kullanıyorum ve o yanmış efektini veren şey allık oluyor. Biraz kirpiklerimi yapayım. Bu şekilde yeterli. Ve de son olarak da dudaklarımı yapacağım. Bu bendeki arkadaşlar 201 numarası Emily'nin. Ve makyajım bu şekildeydi. Bence çok güzel, hafif bir yaz makyajı oldu. Son olarak da çok hafif bir gloss kullanmak istiyorum. Son olarak da arkadaşlar göz pınarlarıma çok hafif bir parıltı ekleyeceğim. Tabii ki de far fırçamı bulabilirsem. Bu arada arkadaki gördüğünüz şeyi yapıştırdık en sonunda ama onun boyanması gerekiyor <laughs> sadece. Onu boyayacağım. Onu da boyayacağız, onu da yapacağız, onu da yapacağız arkadaşlar. Onun da zamanı var. Şöyle tam şöyle üste çıkan parıltılar koymak benim çok hoşuma gidiyor. Ya şu işte. Ya bu omuzda böyle, böyle, böyle. Sonra böyle böyle.
Bir dakika.
Sonra formasyon. Okey.
Ben bir yapsaydım.
Dur Efo, şimdi yapacağız zaten beraber. Hazır mısın? Süper Mario nerede?
Süper Mario. Mario olmamışım. Benim üstümde L yazıyor.
Ben Mario oldum. <laughs> Ben Mario oldum. Ah, unuttum. Bir dakika başta.
Ben doğru düzgün çalışmam.
Bak şöyle şöyle.
Bence güzel oldu.
Ben tam yaptım.
Bence güzel oldu arkadaşlar. Biz birazcık kendi şeyimizi de kattık içine. Koreografimizi.
Ben full kendim yaptım.
Şimdi senin var mı başka söyleyeceğin şarkı ikimizin çekeceğin?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun ya? Dur. Şimdi hemen bir tane daha fikir bulacağım.
Was a
Bu arada bende daha çok fikir var da.
What's that? Every good girl is very long. Every bad boy is very love. İlk elimden tutsana sürpriz.
Tamam hadi gel.
Hayır, ben bunu.
Sen hayır, el aleme inat kalkıp elimden tut sana sürpriz.
Sürpriz.
Hemen sonra elimden tutacağım, diğer kısmını ben söylerim.
Tamam.
Hadi gel.
Bana yanlış yaptığına karşı.
Bak. Bir dakika olmadı ya. Bir daha çekelim. Bu elini uzat ama. Hadi. Tamam arkadaşlar, bu oldu. Şimdi size göstereyim bu videoyu da. Bakın. Aa, ben bayağı kasmışım bu arada biraz. Birazcık kasmışım ama neyse bir şey olmaz. Güzel oldu. Şimdi işte bu şekilde çekimlere devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi bayağı bir çekim yaptım. Yani yine bugünlük size güzel çekimler yaptım. Sosyal medya hesaplarımı da dediğim yerlerden takip edebilirsiniz. Instagram ve TikTok. Instagram tekrar sizler için tekrar edeyim. Tuana Zeybek _, TikTok'ta Voice. Sizleri çok seviyorum. Benim videom buraya kadardı. Sonuna kadar izleyen herkese ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bazen semazen, farzen mecazen. Müziksiz geçen her anım zaten cenazem. Madem devam ederken halen beraber, ne Çin Çin ne Harlem, tüm dünya mahallem.
Kafanda bir şeyler, kafanda düşünceler.
Bilmesen de kalmanı istiyorum sürekli, git desen de sana çok değer veriyorum bebek.
OMG, I never noticed. Thank you for this brand new life-changing information.
Ben bunu çok beğendim.
Aramızda kalsın.
Ben bunu çok beğendim ya. Ben bunu çok beğendim. Acı çok güzel.
Tamam, kimseye söyleme, tamam mı?
Söyleyeceğim ya.
İnsan istedi ben yaptım. Hırs dolu gözler düşmanım ister öleyim ben. Zengin dertlerim onu bitiren. Uçak içinde bir bavul para getiren. Ben savage, ben aksi. Yanıma gel hemen çevir bir taksi. İki baş boğaziçi ödül ve plaket. Törenden önce.